Ya ben tabii bir baba olmadığım için anlayamam ama gördüm hani.
Duygusunu gördün.
Yani acıyı elimde değil de babamda gördüm.
Öyle mi? Nasıl?
Yani babamın üzüntüsünde.
Yani babanın üzüntüsü seni kolunun yokluğundan daha mı çok acıttı, elinin yokluğunu?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Beni üzen şey elimin olmaması olmadı çünkü dediğim gibi her şeye alışabiliriz. Her şeyi atlatabiliriz. Güzel şeyler gelebilir, başımıza kötü şeyler gelebilir. Hiç önemli değil. En nihayetinde yaşıyoruz, şükretmeliyiz, nefes alabiliyoruz.
Evet, evet.
Nefes almanın kıymetini öğrenmeliyiz en başta zaten. Ama bazen hani sevdiklerinizin acısı nefes bile aldıramayabiliyor. Öyle.
Abi ya sen nasıl bir insan çıktın <laughs> böyle ya? Ay canım benim ya.
<laughs>
<laughs> Of. Güzel insan.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
<laughs> Canım benim.
O sizin güzelliğiniz.